Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Sabah sabah taze bir vakayla karşınızdayım. Bir arkadaşımız kendisi bana ulaştı. Kız arkadaşı kendisinden ayrılmış. Ee, ve bununla ilgili bir yazı yazdı. Benden yardım istedi. Bunu incelememi istedi. Şimdi önce kendisinin bana kız arkadaşının kendisine gönderdiği mesajı okuyalım. Kız arkadaşı kendisinden şöyle ayrılıyor. Diyor ki, bunu yüz yüze yapamadığım için özür dilerim. Ben bu ilişkiye ait hissetmiyorum. Kız söylüyor bunu. Bu durumun seninle ilgisi yok. Baştan beri sürekli seni istediğim forma sokmak için çok uğraştım ve bir şeyler hep benim istediğim için öyle oldu. Bunların sonucunda da sen sen olmaktan çıktın. Senin de söylediğin gibi ilk görüşte aşk değil bizimkisi. Başta çok mantıklı geldik birbirimiz için. Zeki, mantıklı, düşününce ilerisi için idealdik. İlerisi için ideal, görüyor musunuz? Kızın erkeği değerlendirme şeyi ne? İlerisi için ideal. Şimdiki zamanı düşünmüyor kadın. İlerisi için ideal diye düşünüyor. Bu ne demek? Kadın sizi ilerisi için düşünüyorsa sizi beta konumunda değerlendiriyordur arkadaşlar. Sonrasında cinsel bir çekim de var aramızda. Bunların sonucunda da vakit geçirdikçe bağlılık oluşmaya başladı sadece. Duygusal anlamda güçlü bir bağ olduğunu düşünmüyorum. Çok iyi bir insansın. Seni üzdüğüm anlar olduysa üzü özür diliyorum. Geçirdiğimiz güzel anlar ve bana kattığın her şey için teşekkür ederim. Devam etmemenin ikimiz için de en iyisi olduğunu düşünüyorum. Kendine iyi bak demiş arkadaşımız, arkadaşımıza, eski kız arkadaşı artık. Sonra bu arkadaşımız da bana bir tweetimden hareketle ulaştı. Ben geçenlerde şöyle bir tweet paylaşmıştım evliliklerle ilgili. Söylemiştim ki günümüzde erkeklerin evlilik kurumuna olan inançlarını yitirmelerinin sebebi ortada artık evlenilecek kızların kalmamasından değil. Yani evet, evlenilecek kızlar konusunda bir düşüş yaşadığımız bir dönemdeyiz ama hala dışarıda evlenilecek kızlar var. Bence asıl problem artık evlenilecek kadınların hiç ortada olmaması değil. Ama asıl problem evlilik kurumunun kadınların kötü davranışlarını ödüllendiren bir sisteme geçmiş olması. Sistem kadınların kendi evliliklerini sabote edebilmeleri için onları teşvik ettikçe de böyle olmaya devam edecek. Eskiden evlenmek için erkekleri motive edici toplumsal sebepler vardı. Şimdi mal varlıklarınızın büyük bir çoğunluğunu kaybettiğiniz, çocuklarınızın da elinizden alındığı, erkek olduğunuz için ikinci sınıf vatandaş sayıldığınız bir senaryo ile karşı karşıyayız. Bu durumda erkekler ki evlenmeden önce iki kez düşünecek demiştim. Bu tweetimden hareketle arkadaşımız bana mesaj atmış. Şöyle bir şey söylemiş. Hocam merhabalar, yanlış anlamayın, insel veya black, black pill bakış açısına sahip değilim.
Kadınları seviyorum ve çok iyi ilişkiler kurabiliyorum. Tabii hepsini Red Pill'e ve iyi kötü tecrübelerime borçluyum ama geçen gün yaşadığım ayrılık beni kadınlar konusunda çok büyük ön yargıya itti. Yaklaşık bir senelik gayet mutlu olduğum bir ilişkim vardı. Hmm, bu kadınla bir senelik birlikteymiş. Bak bunu bilmiyordum. Ve acaba dedim bu kız ileride karım olur mu diyebileceğim niteliklerin hepsine sahipti. Evet ama belki de sorun o kadını senin karım olur mu diye değerlendirmendi. Bu şekilde değerlendirmeden önce başka şeylere bakmalıydın belki de. Belki de önce eğlenip iyi vakit geçirmeye odaklanmalıydın. Senin, e, sana uygun bir kadın olup olmadığını o kadın düşünmeliydi belki de, sen değil. Çoğu erkek bu hatayı yapıyor. Bir, e, ilişkiye girmeden önce bütün kadınları kendi kriterlerine uygun olup olmadıklarını değerlendiriyorlar. Abi bir salın. Evinize hanım seçmiyorsunuz, takılıyorsunuz. E, eğlenip iyi vakit geçirecek kadın arıyorsunuz. Tabak çevirmek böyledir. Tabak çevirirken siz birden fazla kadınla görüşürsünüz. Amacınız bir ilişkiye atlamak değildir. Fakat o görüştüğünüz kadınlar içerisinden bir tanesi çıkar gelir ve aranızdaki şeyi ileriye ve ciddi ilişkiye taşımak ister. Ancak kadın size bu taleple geldikten sonra o kadının uzun ilişki materyali olup olmadığını o zaman değerlendirin. Neden? Çünkü bu değerlendirmeyi hemen başta yaptığınız zaman kadını objektif bir şekilde değerlendiremiyorsunuz. Önce eğlenip iyi vakit geçirmeye odaklanın. Ondan sonra aranızdaki ilişkileri ileriye taşımayı hak edecek bir kadın varsa o zaman onu düşünürsünüz. Başlar başlamaz daha ortada kadın bile yokken ya da ilk defa kahve içtikten sonra direkt böyle hmm, acaba bu benim evime alabileceğim karı olur mu diye düşünmeyin. Ya bu arkadaş öyle yaptı demiyorum ama genel bir uyarı. Devam. Fakat son dakikasına kadar arzu duyan, seven ve her şeye rağmen vazgeçemeyeceğini düşündüğüm kız bu mesajı yazdı ve son noktayı koydu. Evet, burada da önemli bir e, düsturu tekrardan hatırlamamız gerekiyor. Kadınların ne söylediğine değil, ne yaptığına bakın. Size e, bir sürü şey söyleyebilir, size çok arzu duyduğunu söyleyebilir, sizi çok sevdiğini söyleyebilir, size her şeye rağmen sizden vazgeçmeyeceğini söyleyebilir ama davranışları ne söylüyor? Davranışları bu lafları söyleyen kızla e, örtüşüyor mu? Yoksa size söylediği kadar yakın davranmıyor mu? Yoksa bazen mesajlarınıza saatlerce geç mi cevap veriyor? Yoksa bazen dışarıya çıkıyor, ne yaptığını size söylemiyor mu? Yoksa bazen sizin hoşunuza gitmeyen şeyleri bilmesine rağmen yapıyor mu? Bunlar asıl o kadının size olan sevgisini ve arzusunu gösterir. Bir kadın size gerçekten sevgi ve arzu duyduğu zaman bile isteye sizin söylemenize gerek kalmadan kendisini sizin çerçevenize uyumlandırır. Çünkü size olan arzusu o kadar büyüktür ki sizi kaybetmeye yönelik korkuyla da birleşiktir bu ve böylece Size kendisini uyumlandırır. Kadınların erkeklere göre muamelesi her zaman o erkeklere duyduğu arzuyla birleşiktir. Arzu en önemli şeydir. Size bütün muamelesi size duyduğu arzuya bağlı olacaktır. Devam edelim. Ee, tabii gidene dur demem. Eşyalarımı vermesini istedim. Beraber yaşıyormuşsunuz sanırım. Bu da yanlış arkadaşlar. Ee, evlen, altı ay içinde evlenmeyi planlamadığınız bir kadınla aynı evde yaşamayın. Aynı evde yaşamak aranızdaki ilişkileri kötü bir duruma çevirir. Daha evli bile değilken e, karı koca hayatı yaşamaya başlarsınız. Yani kendinizi kafese kapatmaya bu kadar istekli olmayın. Bırakın o özgürlük, özgürlüğü sonuna kadar yaşayın önce. Cidden yani bir kadınla evlendikten sonra mesela şu an bakın bana aynı evde yaşıyoruz sürekli. Sürekli. Şu an <laughs> yani şu an böyle bir şey yapmak zorunda değilsin. Aynı evde yaşamana gerek yok. Bunu yapmayın. Hmm, güzelce noktaladım. Çok kötü darbe, derbeder, acılı hissetmiyorum. Ama sizin bu postunuz dahil benim artık kadınlara karşı cidden sevme, sevilme konusunda kötü düşüncelere itiyor. Ya da bu, ya bunu evlilik ortasında zor zamanımda yapsaydı ne yapardım bilmiyorum. Çok uzun yazdım, kusura bakmayın demiş. Evet, bu e, sevgi konusunda erkekler fişten çekildikten sonra, kırmızı hap aldıktan sonra hayal kırıklığına uğramaya başlıyorlar. Buna The Rational Male'de de önemli bir derecede değiniliyor. Fakat bu sevgi konusundaki hayal kırıklığımız bir, doğamızda bizim kadınları idealleştirme var. İki, zaten Matrix tarafından e, gerçek dışı bir sevginin var olduğuna inandırılmışız. Bundan ötürü kadınların sevgisinin gerçek etten kemikten kadınların sevgisinin bizim inandırıldığımız idealize edilmiş sevgiyle alakası olmadığını fark ettiğimizde hayal kırıklığına uğruyoruz. Senin bu hayal kırıklığına uğraman aslında hala içinde bir yerde sana satılmış bu idealize edilmiş sevgiye inanmak istemenden kaynaklı. Bu e, şartlandırılmanın içimizden atılması gerçekten uzun sürüyor. Ama bunu e, oldukça iyi anlamamız lazım. Tomassi'nin altıncı demirden kurallarından bir bölüm okuyacağız şimdi size. Bu e, demirden kural nedir? Şöyle söyler ve çok önemli bir kuraldır. Kadınlar erkekleri erkeklerin ondan beklediği şekilde sevmeye fık-, fıtraten muktedir değillerdir. Bu şu demek, e, bu şu demek değil. Kadınlar erkekleri sevmeye muktedir değillerdir demek değil. Kadınlar erkekleri severler. Fakat kadınlar erkekleri erkeklerin onlardan beklediği şekilde sevmeye muktedir değillerdir. Aynı şekilde erkekler de kadınları kadınların onlardan beklediği şekilde sevmezler. Sevgilerimiz biraz daha farklıdır bizim.
Okey. Şimdi burada önemli bir bölüm var. Senin durumunla örtüştüğünü düşündüm. Onu okuyacağız. Rollo Tomassi şöyle söylüyor. Bence erkeklerin mavi hap günlerinde yaşadıklarının çoğu, yani hayal kırıklığı, öfke, inkar, mahrumiyet gibi hiçbir kadının gerçekleştiremeyeceği bir fantezinin kendilerine satıldığı duygusunun bütün bunların köklerinde dışarıdaki bir kadının ve herhangi bir kadının onu nasıl sevilmesi gerektiğini bildiğine ve yapması gereken tek şeyin o kadını bulmak ve bulduğu zaman o kadının kendinden bekleyeceği söylenen şeyleri benliğinde somutlaştırmak olduğuna dair bir inanç yatmaktadır. Böylece kendini sevdiğini söyleyen ve bunu gösteren bir kadın bulur. Ancak bu sevgi oğlumuzun bunca zamandır aklında olan şekilde değildir. Onun sevgisi, yani kadının sevgisi hipergamik vasıflara ve performansa dayalıdır. Bak, aynen senin durumun. Sen bir durumdasın. Bir yıldır bir ilişkin olmuş. Bir yıllık ilişkinin sonucunda kadın senden yeterince tatmin olmadığını fark etmiş ve senden ayrılmış. Bundan sonra, bu durumdan sonra sen hayal kırıklığını yaşamışsın. Kadının sevgisi çıkarlara ve karşılıklara dayalı. Demek ki sen o kadın için önemli olan bazı çıkar ve karşılıkları yerine getirememişsin. Bu karşılıkları yerine getiremediğin için kadın senden ayrılmaya karar vermiş. Bu durumda sen bir hayal kırıklığına gidiyorsun. Neden? Çünkü bir e, sana inandırılmış bir sevgi formatı var. E, hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde. Bir de gerçek sevgi formatı var. Gerçek sevgi formatı kadının hipergamik vasıfları ve karşılıkları beklediği şeyler. Bunlar seninle uyuşmuyor ve o birincil sevgi formatına, sana inandırılmış olan o sevgi formatıyla kadının gerçek sevgisini kıyaslandırdığında kadının gerçek sevgisi sahte bir sevgiymiş gibi geliyor. Gerçek olmayan yalan bir şeymiş gibi geliyor ve sinirleniyorsun, öfkeleniyorsun, rahatsız oluyorsun. Halbuki bu, bu kıyaslandırmayı yapmanın temel sebebi en başında yanlış bir sevgi formatına inandırılmış olman. Şöyle devam ediyor Rollo Tomassi. Aralarındaki sevgi oğlumuzun olması gerektiğine inandırıldığından, bak burayı iyi dinle. Oğlumuzun olması gerektiğine inandırıldığından ya da kendini ikna ettiğinden çok daha şartlıdır. Aynen sana söylediğim gibi. Bir kadının onu bulduğunda, onu nasıl seveceği konusunda uzun süredir kendine öğretilen şeylerle karşılaştığında o kadının aşkı iki yüzlü, belirsiz ve görünüşte çok kolay kaybolabilir gibi görünür. Aynen öyle dediğim gibi. Bu yüzden monogamik ilişki çabalarını kadının onu kendi kafasındaki konsepte göre sevdiği bir ilişkiyi inşa etmek için harcar, ancak bu asla olmaz. Okey. Yani burada ilişki, e, kafandaki ilişki idealleriyle gerçek ilişkiler hakkındaki ayrımı yapman gerekiyor.
Tıpkı Rollo Tomassi'nin söylediği gibi. Bu yüzden monogamik çabalarını, monogamik ilişki çabalarını kadının onu kendi kafasındaki konsepte göre sevdiği bir ilişkiyi inşa etmek için harcar. Ancak bu asla olmaz. Demek ki senin kafanda böyle bir beklenti varmış ve kadın gerçeği bu beklentileri yıktığın, yıktığında hayal kırıklığına uğramışsın. Kadın gerçeğini tamamen içselleştirmiş olsaydın bu durumu anlardın. Evet, e, üzülmen normal, yeni ayrılmışsın. Ama bu durumu yeterince idrak edemediğini gösteriyor bana bu. Şöyle devam etmiş. Bu onun sevgisini sürdürmenin ve aşk nosyonuna uymanın bir yandan da ara sıra onu kendi aşk nosyonuna çekme çabasının bitmek bilmeyen bir kuyruk kovalamacısıdır. Kızın sevgisini sürdürmesi için sürekli çabalamak, erkeğin nasıl sevilmek istediği konusundaki muhtaçlığından temellenir ve bu felaket oluşturan bir hipergamik formüldür. Bu yüzden kadın ona olan aşkını kaybettiğinde oğlumuz kelimenin tam anlamıyla kızın onu artık sevmediğini bilmez. Bu durumda mantıksal tepkisi ilk kez bir araya gel- geldiklerinde ona duyduğu eski sevgi şartlarını yeniden oluşturmak olacaktır. Ancak artık bunların hiçbirisi işe yaramaz çünkü bunlar gerçek bir arzuya değil mükellefiyete yani karşılığa dayanacaktır. Bu arada bu yazıyı e, şey yapan arkadaşımız biraz böyle e, Türk Dil Kurumu <laughs> gibi bir arkadaş, Türk Dili ve Edebiyatı mezunu bu yazıyı düzenleyen. Böyle bütün eski kelimeleri dayamış, <laughs> mükellefiyet koymuş altına. Arzu gibi sevginin de pazarlığı yapılamaz. Okey. Bunu anlaman lazım. Arzu gibi sevginin de pazarlığı yapılamaz. Demek ki sen ilişkinin bir döneminde arzunun ve sevginin pazarlığını yapmaya çalıştın ve bu durum seni şu an bulunduğun konuma getirdi. Arzunun ya olma arzunun olmadığı gibi sevginin de pazarlığı yapılamaz. Yani arkadaşım senin burada ne anlaman gerekiyor? Bir, kadınlar erkekleri erkeklerin onlardan sevdi, istedikleri şekilde sevmeye muktedir değillerdir. İki, kadınların sevgileri hipergamik çıkar ve beklentilere dayalıdır. Üç, karşılıksız sevgi diye bir şey yoktur. Dört ve en önemlisi hipergaminin umrunda olmaz. Hipergaminin umrunda olmaz. Neden söylüyorum? Sen burada bazı kelimeler söylemişsin. Şey demişsin mesela. Um, acaba dedim bu kız ileride karım olur mu? Diyebileceğim niteliklerin hepsine sahipti. Fakat son dakikasına kadar arzu duyan, seven ve her şeye rağmen vazgeçmeyeceğini düşündüğüm kız bu mesajı yazdı. Şimdi bak, sen kadının sana olan sadakatini bu sözlerine göre temellendirmişsin. Fakat kadının sana olan sadakati aslında senin erkekliğinin performans yükümlülüğüne bağlı. Sen ne kadar güçlüysen ve kadının hipergamik beklentilerini ne kadar karşılıyorsan kadın sana o kadar sadık olacak. Evet, üzgünüm. Bunu duyduğun zaman ilk başta çok acı geliyor kulağa. Buna inanmak istemiyorsun fakat gerçek bu. Ve bizde de aynı şey geçerli.
Bizim de kadınları sevebilmemiz için onların da bazı karşılıkları göstermesi gerekiyor. Bak mesela senin şu e, birlikte olduğun kadın ilişkinizin içerisinde yüz elli kilo balinaya dönüşseydi, suratı sivilcelerle kaplı olsaydı, istediği kadar iyi kadın olsun, istediği kadar her şey yapsın umurunda olmazdı. Ha, hem de e, asıl evlenmemiş o olmana, olmanın durumuyla birlikte hemen terk ederdin o kadını. Aynı şey kadınlarda da geçerli. Belli başlı karşılıkları karşılamayı bıraktığın zaman, ilişkide e, alfadan beta'ya düştüğün zaman, ilişkinin başlangıcında olmayı olduğun adamı bırakıp başka bir adama dönüştüğün zaman, bak kız kendi ağzıyla söylemiş bunu. Ne demiş? Ee, baştan beri sürekli seni istediğim forma sokmak için çok uğraştım demiş. Ve bir şeyler hep ben istediğim için öyle oldu demiş. Yani burada ne? Kız seni bir forma dönüştürmeye çalışmış ve sen de buna izin vermişsin. Ve kız demiş ki bunların sonucunda da sen sen olmaktan çıktın demiş. Yani kadın seni çerçeveni e, zorlamış, seni dönüştürmeye çalışmış ve sen de buna izin vermişsin. Eğer buna izin vermeseydin her şey farklı olurdu. Kadınlar seni ilişkilerinde sürekli değiştirmeye çalışacak fakat değiştiremediklerini anladıklarında ilişkiniz güzel olacak. De- kadının baskılarına rağmen olduğun adam olarak kalmayı bilmen lazım. Evet, bunun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.